Birinci Ahmet bu pencereyi aslında altından yaptırıyor. Tamamen altın kaplamadır. Hı hı. Bakır üzerine altın kaplanır. Paha biçilmez bir eserdi. Yalnız bakın yuvarlak yuvarlak boşluklar görüyorsunuz altta. O gördüğünüz yuvarlak boşlukların her birinin içerisinde Mührü Süleyman vardı. Hani şu yıllardır tartışıp hala çözemediğimiz mevzu.
Evet. Evet.
Yani bugüne kadar artık kaç kanalda, kaç ortamda, kaç kitapta yazıldı. Bunu artık öğrensin insanlar. Yani İsrail bayrağındaki yıldızla bizim yani birçok yerde kullandığımız Mührü Süleyman aynı şey değildir yani. Ve bu buraya konuldu ve konulduktan sonra da bin dokuz yüz yetmiş yani birinci Ahmet koydurdu. Hı hı. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de yanındaydı. Zaten dinen sakıncası olsa oradaki zatlar müdahale ederdi. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir tane amcamız tabii dini Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nden daha iyi bildiği için e, bir demir makasıyla bir sabah vakti İsrail bayrağındaki yıldızın ne işi var bizde diye kesti.
Kıtır kıtır.
Tabii amcayı yakaladılar, ağır cezada yargılandı. E, bir avuç altın yıldızla tahrip edilmiş bir hacet penceresi kaldı geriye. Tabii bunun üzerine ne yapıldı? Orijinali müzeye kaldırıldı. Bu bir taklittir. Buraya konulmuş oldu. Aslında e, siz bunu bir izah etseniz de bir de sizin ağzınızdan yani bu Mührü Süleyman meselesini e, bir duymuş olsak.
Mührü Süleyman e, yalnızca İsrailoğullarına has bir amblem değil. Yani Yahudiliğe ait bir amblem değil. E, çünkü Süleyman Aleyhisselam bizim de peygamberimiz. Dolayısıyla e, ayet-i kerimeyle konuşalım. Estaizu billah. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Bizim için bu ayete iman eden bizler için e, Resullerin arasında, peygamberlerin arasında herhangi bir fark yoktur. Biz hiçbirini birbirinden ayrı tutmayız. Dolayısıyla e, Süleyman Aleyhisselam'ın kullandığı bu mühür biz Müslümanların da aynı zamanda mührüdür ve e, pek çok e, pek çok e, objede, pek çok mimari yapıda hala bulunan e, mimari yapılarımızda da kullanıla gelmiştir.
Bu değil mi hocam?
Dolayısıyla bu bir aslında bir temlik mührüdür. Hı hı. Yani e, sahiplenme mührüdür ve o yüzden de e, sıklıkla kullanılmıştır.
Şimdi mesela e, Pelin Hanım'ın eline tuttuğu mühre baktığımız zaman üçgenin bir sivri ucu yukarıya bakıyor.
Evet.
Diğer üçgenin bir sivri ucu aşağı bakıyor. Aslında bu sembol aynı zamanda Kudüs şehrinin de sembolü. Yani Kudüs yerle göğün iç içe geçtiği şehir. Üçgenlerden sivri yere aşağı bakan gökyüzünü, sivri yeri yukarıya bakan yeryüzünü simgeliyor. Yani gökle yerin iç içe geçtiği şehir. Neden böyle diyoruz? E şimdi Hazreti İsa gökyüzüne nereden kaldırıldı? Kudüs'ten. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam miracı nereden yükseldi?
Miraca.
Kudüs'ten.
Tabii.
Davut Peygamber bu şehri kuran kişi olduğu için zaten Davut Aleyhisselam'ın mührü ya da Süleyman Aleyhisselam mührü denmesi de bundan.
Tabii.